Merhaba dostlarım, yepyeni bir pubg mobile kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar ben karşınızda Doğukan Tunç. Bugün sizlere klan isminde boşluk nasıl yapılır onu göstereceğim ve yeni ekip ismimizle birlikte bakın buradan basıyoruz. Şimdi klan ismine boşluk nasıl yapılır arkadaşlar? Mesela ben şöyle bir yazayım. Doğukan. Bakın şöyle bir harf var arkadaşlar. Bunu paylaşacağım. Doğukan Tunç mesela YT. Bakın şimdi arkadaşlar bunu koyduğum zaman Doğukan Tunç YT tamam dediğim zaman bu şekilde boşluk oluşur. Bilginiz olsun. Bu harfi siz koymazsanız eğer koymadan bu şekil mesela şöyle bir göstereyim. Şimdi biz bu harfi koymadığımızı düşünün. Şu harfi sildik. Bu harfi sildik. Şimdi böyle yaptık. Böyle yaptık. Arkadaşlar şimdi ben buna bastığım zaman tamamen okeylediğimiz zaman şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Siz bu harfi koymadığınız için görünür harf, yani görünmez harfi burası birleşiyor. Direkt birleşip kötü bir görüntüye sahip oluyor. Bilginiz olsun. Bu yüzden ne yapıyoruz? Benim açıklama kısmına ve yoruma koyacağım şunu bakın şöyle yakınlaştıralım. Şunu şöyle koysanız daha iyi. Şöyle koysanız daha iyi bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 harften oluşuyor. Gördüğünüz üzere. Bunu böyle yaparak arkadaşlar kesinlikle klanınıza boşluk koyabilirsiniz. Aynı zamanda isminize de boşluk koymak isterseniz şu koyduğum görmüş olduğunuz sembolü yorumdan alabilirsiniz. Bunu kullanmanız yeterlidir. Dostlarım eğer videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeniye tıklamayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal, sağlıkla kal kankam.